Bizi rahatsız eden şeyler olayların kendisi değil, onları nasıl yorumladığımızdır. Epiktetos. Bu gerçek yüzyılları aşarak bugün hala aynı güçle bize ulaşıyor. Çünkü olumsuzluk yalnızca dış koşullardan doğmaz. Biz ona içimizde birikmesine izin verdiğimizde güç kazanır. Her endişe, her kırgınlık, her travma sanki üst üste eklenen yoğun bir duman tabakası gibidir. Öyle ki sonunda içimizde hep var olan ışığı göremez hale geliriz. Ama bu sisi dağıtmanın basit ve ulaşılabilir bir yolu var. Bugün zihnini, kalbini ve enerjini temizlemene yardımcı olacak, bilimi ve kadim bilgeliği birleştiren 3 ruhsal uygulamayı keşfedeceksin. Günde yalnızca birkaç dakikanı alacak bu 3 egzersiz, görünmez ağırlığı hafiflik, berraklık ve huzura dönüştürebilir. Negatiflik izinsizce içimize sızan bir gölge gibidir. Birikirken streslerden, saklanan travmalardan ve tekrarlanan düşüncelerden beslenir, ağırlaşır. Bu olumsuzluğu içsel görüşünü kaplayan yoğun bir duman gibi hayal et. Bugün bu dumanı temiz havaya dönüştürerek zihnini aydınlatacak ve ruhunu güçlendirecek 3 basit ama güçlü uygulamayı öğreneceksin. Bilim, olumsuzluğun kortizol seviyelerini yani stres hormonunu artırdığını, bağışıklığı zayıflattığını ve yaşam enerjini tükettiğini gösteriyor. Ama içini temizlemeye karar verdiğinde yalnızca zihinsel dengeyi değil, bedenin ve ruhun gücünü de geri kazanmaya başlarsın. Bu yolculuk bir davettir. Önümüzdeki dakikalarda kendine izin ver, derin nefes al ve bilinçli küçük adımların yaratacağı farkı hisset. İlk uygulama farkındalık, yani her içsel temizliğin başlangıç noktasıdır. Negatifliği çözmeden önce onu tanımalısın. Rahatça otur, gözlerini kapat ve 2 dakika boyunca yalnızca düşüncelerini izle. Kaçının gelecekle ilgili kaygılar, kaçının geçmişle ilgili kırgınlıklar olduğunu fark et. Belki de çoğunun olumlu olmadığını göreceksin. Bu bile şifaya atılan ilk adımdır. 3 kez derin nefes al. Şimdi her düşünceyi gökyüzünde süzülen bir bulut gibi hayal et. Onlarla savaşma, yalnızca gelip gitmelerine izin ver. Bu süreci derinleştirmek istersen 3 gün boyunca bir farkındalık günlüğü tut. Her olumsuzluğu hissettiğinde not al. Bu basit pratik zihnini yöneten görünmez kalıpları açığa çıkarır ve sana berraklık getirir. İkinci uygulama sembolik bırakma, görünmezi somut bir eyleme dönüştüren bir ritüeldir. Bir kağıt al ve seni inciten bir şeyi, saklı bir öfkeyi, bir kırgınlığı ya da acı veren bir anıyı yaz. Sonra o kağıdı güvenli bir kapta yak ve dumanın dağılışını izle.
Bu hareket yalnızca bir sembol değildir. Araştırmalar, sembolik eylemlerin beynin duyguları kontrol eden bölgelerini aktive ettiğini ve olumsuz hislerin yoğunluğunu azalttığını göstermektedir. İstersen sana acı veren birine mektup yazabilir ve ardından parçalayabilirsin. Şimdi gözlerini kapat, kalbinden çıkan bir ışık kordonunu hayal et. Bu kordon daha büyük bir sevgi alanına bağlanıyor. Derin nefes al ve bu kordonun ağırlıklardan çözüldüğünü gör. Her nefes verişinde artık taşımak zorunda olmadığın yüklerden özgürleş. Üçüncü uygulama enerjik korunma, yani içsel temizliğini koruyan kalkandır. Evden çıkmadan önce zihninde tüm bedenini çevreleyen altın renkli bir ışık balonu oluştur. Bu parlak küre ağır enerjileri uzaklaştırır ve içsel alanını korur. Derin nefes al, ayaklarının altındaki toprağı hisset ve ışık köklerinin yere indiğini hayal et, seni sabitleyip güçlendirdiğini gör. Ardından kendini kutsal bir örtü gibi saran parlak bir ışıkla kapla. Bu tekniği günde 3 kez uygula, sabah, öğle ve gece. Böylece çevrenden gelen olumsuzluklara karşı görünmez bir koruma kalkanı yaratırsın. Bu, temiz bir pencereyi korumaya benzer. Ne kadar ilgilenirsen o kadar kolay ışık içeri girer. Bu yolculuğu tamamlarken hatırla. Temizlik, kim olduğunu silmek değil, içindeki ışığın parlaması için alan açmaktır. 3 uygulama, farkındalık, sembolik bırakma ve enerjik korunma yalnızca birkaç dakikanı alır ama etkileri katlanarak berraklık, denge ve huzur getirir. Dönüşüm, ilk adımı atmaya karar verdiğin anda başlar. Deneyimlerini yorumlarda Gaga ruhsal temizlik etiketiyle paylaş ve başkalarının da ilham almasına izin ver. Şimdi derin bir nefes al, bu yeni enerjiyi içinde taşı ve yenilenmiş bir ruhun hafifliğini hisset.